Öncelikli olarak herkese merhabalar arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. O zaman hadi gelin videoya başlayalım. Bakan Koca'dan aşı açıklaması. Yaz döneminde on sekiz yaş ve üstü herkesi aşılayacağız açıklamasını yaptı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Antalya'da düzenlenen il değerlendirme toplantısından sonra konuştu. elli milyon doz Sputnik aşısının altı ay içinde Türkiye'de olacağını belirten Bakan Koca, ilk sevkiyatın önümüzdeki hafta başlayacağını açıkladı. Sözleşme iki gün önce imzalanmıştı. Bugün acil kullanım onayı verilmiş oldu. Bu sözleşme gereği altı aylık zaman diliminde elli milyon doz aşının gelmesi planlandı. Önümüzdeki Mayıs ayından itibaren bu aşıların ilk etabının geleceğini söylemek istiyorum. Önümüzdeki bir hafta on gün içerisinde Mayıs ve Haziran ayında ne kadar aşının gelebileceği konusu netleşmiş olacak açıklamasını yaptı.